Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beren. Bugün sizlerle beraber e, değişik saç modellerini deneyeceğiz. İsterseniz videoma başlayalım. Yalnız şu an saçım nemliydi, yeni banyo yaptığım için yani saçım pek güzel durmayabilir. İlk öncelikle benim böyle bir sürü çeşit çeşit tokam var. Şöyle. Böyle bir sürü, toplam yirmi tane var. Şöyle şu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi ben buna size yapacağım saçları gösteriyorum. Siyahla başlamak istiyorum. İki tane siyah ayırdım. Şöyle şunları kenara çekelim. İlk öncelikle saçımı şöyle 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 yapıyorum. Bu saç en kolay saçlardan birisidir. Ve çok da şık durur. Şöyle saçımın her yerine aldım. Bir yukarıya yapıyoruz. Şu şekilde döndüre döndüre. Evet arkadaşlar, böyle bir saç oldu ve ben şimdi bunu aynısını bu saçı da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu böyle yaptım. Böyle belki çok tatlı bir saç modeli oldu ve ben bunları şimdi açıp geleceğim. Evet arkadaşlar, birinci saç modelim öyleydi. Şimdi ikinci saç modeline geçiyorum. Ben şu turuncu beyaz almak istiyorum. Şöyle bir toka. Şöyle her yerine alıyorum. Zaten bu çok bilinen bir saç modeli. Arkadaşlar bunlar benim her zaman kullandığım saç modelleri. Şöyle her yerine aldım ve sonra şöyle aynı şekilde burayı yapıyorum. Hiçbir yer bırakmadan. Durun. <laughs> Olmadı. Şuraları da alalım. Toka koptu. Neyse sorun değil. Başka bir toka alalım. Tokalar zaten çok çabuk kopuyor arkadaşlar. Onların böyle kötü yanı var. Evet arkadaşlar, böyle bir saç modeli oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi üçüncü saç modeline geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir saç modeli yapacağım. Şimdi rastgele seçiyorum. Yeşil çıktı. Şu yeşil tokayla saçıma normal bir topuz yapacağım.
Her yerini şöyle şöyle yukarıdan yapacağım. Sonra yapınca indireceğim zaten, siz göreceksiniz. <clears throat> Şöyle. Farkındayım, video biraz uzun sürecek. Topuzumu yaptım. Çok güzel bir topuz olmadı. Çünkü yanında şu an tarak almayı unuttum ben. Biraz indiriyoruz saçımı. Ve böyle bir saç modeli oluyor. Dağınık topuz denilen şey bu. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Tekrar tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, var olun.